Korkunç büyücü Aref'le Hüsamettin'i bu kulelere hapsetmişti. Bu korkunç kulelerden Aref'le Hüsamettin'i kimse kurtaramazdı. Aref, Hüsamettin, kardeş olduğunuzu asla öğrenemeyeceksiniz. Buradan asla çıkamayacaksınız.
Dur canım arkadaşım, abone olup like atarak desteğini göster. Arkadaşlar abone olanlara sözüm yok. Sizi gerçekten çok seviyorum. Destekleriniz için teşekkür ederim. Ama aramızda abone olmayan çok fazla kişi var. Lütfen siz de ailemize katılın. Abone olarak ve like atarak desteklerinizi gösterin. Eğer ki yaptıysanız videomuza en heyecanlı kısımla devam ediyoruz.
Arkadaşlar şehrin ortasında bu kuleler ne böyle?
Birinde Aref'in fotoğrafı var, birinde Hüsamettin'in.
Allah Allah, şunlara bakın ya, çok korkunç gözüküyor. Neyse boş verin, gidelim hadi.
Bayağı da yüksek bir kule bunlar. Acaba içinde ne var çok merak ediyorum.
Baldi merak ediyorsan girebilirsin.
İçinde kesin hazine vardır bunların.
Ne hazinesi ya, ne hazinesi?
Arda, Rüzgar, Bebek Tepegöz.
Buyurun öğretmenim.
Şimdi çabuk bu kulelere giriyorsunuz.
Yapma ya, Allah Allah, çok biliyorsan kendin gir.
Evet ben hayatta giremem buraya, korkuyorum.
Gireceksiniz dedim. Oradaki hazineleri bana getireceksiniz.
Bize ne, kendin niye girmiyorsun?
Evet ya, kendin gir, çok istiyorsan biz mi gireceğiz?
İyi siz bilirsiniz. Hepinizi sınıfta bırakıyorum.
Of tamam tamam, giriyoruz giriyoruz.
Merhaba çocuklar. Bu kulelere girecek misiniz gerçekten?
Anneciğim büyücü.
Aref ve Hüsamettin'i içeriye kapattım. Onları kurtarmak istiyorsanız mecbur gireceksiniz.
Bak duydunuz mu? Aref'le Hüsamettin'i kurtaracaksınız. Bir de hazineleri alıp gelirsiniz.
Hayır Hüsamettin kardeşim.
Bırak ulan Aref'le Hüsamettin'i, bırak.
Onları kurtarmak için çok az vaktiniz var. Neyse sonra görüşürüz.
Hayır gitti. Yürüyün arkadaşlar, gidiyoruz. Ben Hüsamettin'i kurtarmaya gidiyorum. Siz de ikiniz Aref'i kurtarın, tamam. Ben Hüsamettin'in yanına gidiyorum. Hüsamettin merak etme kardeşim, geliyorum. Kurtaracağım seni oradan, kurtaracağım. Korkunç büyücü esir almış Hüsamettin'i. İçeride ne var hiç bilmiyorum ama gireceğim kardeşim. Senin için gireceğim içeriye. Arkadaşlar siz de bana destek olmak için videoyu beğenip kanala abone olun, tamam, bildirimleri de açın.
Aha Arda gitti vallahi, yürü biz de gidelim hadi.
Hadi hadi koşun koşun, ne bekliyorsunuz? Beklediğiniz hata.
Of of, ne yapacağız? Çok korkuyorum, çok korkuyorum. Neyse yapacak bir şey yok. Giriyorum içeriye, bakalım ne olacak. Ha? Burada hiçbir şey yok. Sadece bir düğme var. Arkadaşlar bassam mı sizce? Gerçi mecbur basacağım. Yapacak bir şey yok. Basıyorum. Ha? Nereye geldim ben? Burası neresi?
Aa bakın kim gelmiş, hoş geldin.
Hayır ya, çıkartın beni buradan, çıkartın, korkuyorum.
Hüsamettin ileride seni bekliyor ama önce beni geçmen lazım.
Elmas setim var, elmas kılıcım var. Bunların hepsinin icabına bakabilirim. Arkadaşlar bana destek olmak için siz de videoyu beğenip kanala abone olun çabuk çabuk. Ben de bunların icabına bakayım. Neyse o zaman geliyorum. Bekle lan, gel buraya, gel bakalım, ben sana şimdi yapacağım bilirim. Al ulan sana. Aa, o çok sert vurdu. Ulan ben seni şimdi, gel bakalım buraya, gel gel. Ben sana yapacağım biliyorum şimdi. Ha, aşağı düşürdüm onu. Hadi çıksana yukarıya, al sana al. Hadi çıkamazsın işte, çıkamazsın. Orada öyle kalırsın.
Gel lan buraya gel, yakalayacağım seni.
Aynen aynen, sen biraz zor yakalarsın. Al ulan sana al. Ulan geberteceğim seni, yaklaş biraz daha, yaklaşsana hadi. Ulan ben geliyorum lan aşağı, ben geliyorum. Hop al bakalım sana. Aa, ulan çok kötü vuruyor bu da ya. Ulan ben seni şimdi var ya. Arkadaşlar çok sert vuruyor. Ulan öl artık, öl.
Ölmüyor bir de çok güçlü ya bu. Of of. Şu an ölecek işte başardım gibi. Hop şuradan da çıkalım. Ah be öldüremiyorum arkadaşlar çok güçlü bu.
Şunlara bak, zıplayarak dövüşüyorlar.
Neyse ya bundan kurtulmanın bir yolu yok mu ya? Of işte çıktım. Ha, burada da bir tane var. Anneciğim çok sert vuruyorlar. Gelin lan hadi gelin. Yiyorsa gelsenize buraya. Lan ikinizi de aşağı atayım da görün siz şimdi. Yürü lan sen de aşağı yürü. Zıplayıp durun akşama kadar. Neyse biz devam edelim. Ha? Bu da ne lan? Ulan kadınsı gibi tuvalet ilk defa görüyorum.
Merhaba canım, çok yakışıklısın, gel aşağı. Sen de diğerleri gibi bana aşık oldun mu?
Ha, ne aşık olacağım ben sana ya, şu tipine bak.
Ben çok duydum bunları çok. Nereye gideceğiz buradan? Sinemaya gidecek miyiz?
Ne sineması be, ben seninle buradan ekmek almaya bile gitmem.
Ne? Ne dedin sen? Senin ben şimdi var ya.
Ya bak bak bu da kışın. Ha? Burada bir sandık var. Ulan ben aha lazer silah. Ben seni şimdi Allah sen al, ne oldu ne oldu? İşte böyle patlarsın. Şu arkadakilerin icabına bakayım lazer silahı. Bak hala zıplıyorlar. Şunlara bakın. <laughs> Zıplayın lan zıplayın biraz daha. Ulan al al bakalım sana al al. Zıpla biraz daha zıpla. Hop şunu yok ettik şunu da yok edelim. Zıpla lan zıpla. Hoppa bunu da yok ettik. Neyse devam edelim. Sırada ne var şimdi? Ha? İşte burada biri daha var. Söyle bakayım Hüsamettin nerede? Söyle çabuk.
He Hüsamettin mi? Burada burada, gel aşağı göstereyim.
Ha? Gerçekten mi? Nerede? Ha? Nerede Hüsamettin?
Kandırdım seni. Şimdi kafanı kırdım senin.
Ya ben senin şimdi var ya dalga mı geçiyorsunuz lan benimle, dalga mı geçiyorsunuz? Seni var ya çok kötü yaparım, al ulan sana.
Oh bacım, ben senin şimdi var ya.
Gel bakalım gel, ne yapacaksın? Erkek gibi dövüş bakalım benimle, ne yapacaksın? İşte böyle gel bakalım. Ya yok ya ben seninle uğraşmayacağım. Bende lazer silah var, ne uğraşıyorum ki? Al ulan sana, yürü git şimdi buradan, yürü git. Hadi bay bay. Hüsamettin kardeşim neredesin? Ha, burada gizli bir oda var. Hüsamettin. Yok ya burası bir yere gitmiyor ki. Hüsamettin neredesin kardeşim neredesin? Bu sandıklarda bir şey var mı? Vay bir silah var. Şunları alalım şöyle, bunlar lazım olur. Lazer silahının mermisi bitti zaten. Şunları şöyle koyalım tamam. Şimdi devam edelim. Hüsamettin kardeşim. Şu sandığa da bakalım. Burada bir şey yok. Hüsamettin neredesin kardeşim? Neyse ya şuradan yukarı çıkayım.
Ulan bebek tepegöz sattın beni sattın. Nereye geldim nereye geldim, burası neresi böyle ya?
Hey sen, hadi gel. <laughs>
Hı? O ses nerede geldi lan? Neredesin? Neredesin? Anneciğim burada. Ulan sen kimsin? Nesin böyle sen?
Hoş geldin. Sana bilmece sormamı mı istersin yoksa dövüşelim mi?
Abi ne dövüşmesi ya? Birbirimize bilmece soralım. Dövüşmeye gerek var mı? Niye kavga edelim ki? Kavgaya bence hiç gerek yok.
Bilmeceyi bilemezsin. Senin için kötü olur ama. Hazır mısın?
Başka bir şansım yok. Hazırım. Arkadaşlar siz de benimle beraber bilmeceyi bilin, tamam mı?
Pazardan aldım bir tane, eve geldim 1000 tane.
Ne? Pazardan aldım bir tane, eve geldim bir tane mi? Bu ne oğlum?
Hadi bakalım, süren başladı.
Arkadaşlar çabuk yorumlarda yazın, çabuk çabuk, ben bilmiyorum.
10, 9, 8, 7,
Öleceğim galiba burada, kimse yorumlara yazmamış, kimse yazmamış.
6, 5,
4. İşte herkes nar yazmış. Çok teşekkür ederim arkadaşlar, size çok teşekkür ederim. Buldum abi, buldum. Cevap nar mı?
He? Doğru doğru. Tamam geç hadi geç.
Oh be, kurtuldum. Hadi görüşürüz. Böyle bilirler işte.
Bir dahakine daha zor sorular soracağım. Bekleyin siz.
İstediğini soralım, istediğini sor. Hadi yürü git lan buradan, yürü git, ben kaçıyorum. Hadi bay bay koçum, bay bay. He? Anneciğim kriz çekti mi bu? Anneciğim sessiz olmam lazım, uyuyor. Ne yapacağım ben burada şimdi? Nereye gideceğim? Aa, burada bir boşluk var. Buraya çıkabilir miyim? Çıkamıyorum ki. Ne yapacağım ben burada? He? Burada şalter var, bakalım. Bunun içinde ne var? Hayır, şifreli. Büyük bir ihtimal şifre de bu sandığın içinde. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Mecbur buraya gireceğim, mecbur. Şuna bak şuna, öküz gibi uyuyor ya. Nasıl gireceğim ben buraya, nasıl gireceğim? Neyse yapacak bir şey yok, giriyorum arkadaşlar. Çok korkuyorum. Şöyle sessiz sessiz ilerleyeyim. Şu sandığın içinde ne var acaba, bakalım şöyle. İşte kitap var. Bu kitabın içinde şifre yazıyor kesin. Ben çıkıyorum, şurayı da kapatalım hızlıca. Oh be, kurtuldum. Neyse bakalım bakalım şifre neymiş. Şifre 789. Tamam tamam, güzel. Şifreyi bulduğumuza göre şuraya yazalım.
He? Sen nereden girdin buraya?
Anneciğim uyuyan öküz uyandı.
Gel bakalım buraya, ben sana yapacağımı biliyorum.
Anneciğim abi dur, bir şey yapmaya gidiyorum ben şimdi, gidiyorum. 789 yazalım işte. Burada bir tane jetpack var. Bununla uçacağım galiba. Anladım, bununla uçalım şimdi.
Seni çok pis yapacağım, çok kaçma.
Yaparsın koçum, yaparsın, ben kaçtım bile. Hadi bay bay koçum, ben kaçtım. Neyse şöyle devam edelim. Şuradan şöyle, evet. Buraya geçtik. Bu sandıkların içinde var lan. Boş, tamam, bir şey yok. Neyse karşıya geçelim. Şurada ne varmış? Şöyle gidelim. İşte geldik bakalım. Bu da boş. Ulan kandırıyorlar beni ya. Neyse şöyle gidelim bakalım. Şöyle hızlıca gittik mi? Geldik. Burası da boş. Of of, ne yapacağım? Neyse tepeye çıkalım bakalım. Burada ne varmış? Şöyle inelim.
Of of, acaba diğerleri ne yaptı? Arif'i kurtarabildiler mi? Ben hala baştayım, bu iğrenç tuvaletlerle uğraşıyorum ya. Neyse biraz hızlanmam gerek, kardeşimi kurtarmam gerek. Şöyle hızlıca geçelim. Hop hop, buradan da geçtim, buradan da geçtim, tamam buradan da geçtim, buradan da tamam güzel. Şimdi buradan nereye gideceğiz? Ha? Bu da ne? 5 artı 8 yazıyor. 5 artı 8 kaç eder ya? Bunun cevabını bulmam gerekiyor. 11 mi eder? 12 mi eder yoksa 13 mü? Allah'ım ya, yanlış bilirsem ne olacak ki acaba? Bakayım şuralara. Hı, burada lav var, burada lav var, burada lav var. Ne yapacağım ben? Hepsinde lav var ya. Of of. Doğru bilsem, yanlış bilsem de o lava düşeceğim, anladım ben. Ama doğru bilirsem kurtulabilirim herhalde. Neyse arkadaşlar söyleyin bakalım 5 artı 8 kaç eder? Yorumlarda yazın tamam mı? Çabuk çabuk. Sabahtan beri burada kaç kişiye dövüştüm, beynim çalışmıyor artık. 5 artı 8'in cevabını bile bilemiyorum. Ama neyse ki bilen herkes yorumlarda yazmış. 5 artı 8 tabii ki de 11 eder. Şaka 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 yaptım size arkadaşlar. Tabii ki 13 eder. Yaptırıyoruz buradan aşağı hoppa. Hı, anneciğim yanıyorum, of of. Ulan çok sıcak ya, çok sıcak. Kapat şu kapıyı, kapat. Allah Allah. Burası neresi şimdi? Hiçbir şey anlamadım ben. Buradan mı gideceğiz? Kırmızılara basmayayım bence ya. Korkunç duruyor. Şuradan gidelim. Ha? Gidemiyorum. Ne oluyor lan? Bıraksana beni ulan, gitmek istiyorum. Bıraksana beni. Allah Allah, ne engelliyor beni ya böyle? Gideceğim oğlum, gideceğim. Bırak beni. Bırak, gideceğim buradan. Of of. Kırmızıdan mı gideceğiz anlamadım ki.
Arda abi buradayım, kurtar beni.
Hüsamettin, Hüsamettin'in sesi. Bekle Hüsamettin, bekle, geleceğim, bekle.
Yardım et bana, burayı kilitledi beni, çıkamıyorum çıkamıyorum.
Sabret kardeşim, az kaldı, geliyorum, az kaldı. O zaman galiba anladığım kadarıyla ben buralardan geçemiyorum, o yüzden kırmızılardan geçeceğim. Bakalım şöyle gidelim, tamam şöyle. Ha? Başı atıyor ulan, griyle değdiğim gibi başı atıyor beni. Şöyle yavaş yavaş gitmem lazım. Evet şöyle gidelim biraz da. Evet oldu. Şimdi biraz da düz gideceğiz. Evet tamam. Grileri değersem başı atacak beni. Şöyle geçtik. Burayı da geçelim. Şöyle geçelim. Evet. İşte geçtim. Hı? Burada tuzaklar var.
Oh be, kurtulduk, geldik bakalım ha. Buradan gideceğiz şimdi. Burada bir vagon var, atlayalım bakalım nereye gidecek. Yürü bakalım yürü. Anneciğim çok hızlı yavaşla biraz, yavaş düşeceğim bak şimdi düşeceğim ha. Hızlı dönme lan, düşeceğim diyorum sana. Hop çarpacağız. Oh. Oh be, kurtulduk. Ha, burası nereye gidiyor böyle? Açmaya da korkuyorum ya ama mecbur açacağız, yapacak bir şey yok. Açıyorum bakalım nereye gidecek. Ha? Anneciğim kapıyı açın, kapıyı açın. Çıkmak istiyorum, çıkmak istiyorum. Açın şu kapıyı. Ne yapacağım ben burada? Aç lan kapıyı, aç. Kim var orada? Anneciğim. Aref orada. Aref merak etme, kurtaracağım seni ama maalesef kurtaramayacağım. Şunların tiplerine bakın.
Gel gel, uzakta durma gel. <laughs>
Hadi gelsene, Aref burada senin kurtarmanı bekliyor. Hayır gelme sakın, bunlar çok tehlikeli.
Zaten gelemez ki, korkak o, bizden korktu.
Hayır korkmuyorum, hiçbirinizden korkmuyorum. Ama nasıl döveceğim sizi? Aa, burada bir sandık var. Bakalım. Aha burada okla yay buldum. Neyse önce şunları kullanalım. Gelin bakalım buraya. Allah sana, senden mi korkacağım he? Sizden mi korkacağım lan, gelsenize. Gelemezsiniz işte, gelemezsiniz he. Ne oldu? Yaklaşın bakalım. Oo, bunlar işe yaramaz. Şuradaki silahı alalım. Yürü lan. Yürü, yaklaş hadi, yaklaş, kafana sıkarım valla. Ne oldu? Şimdi ne yapacaksınız?
Ay o silahları oraya kim koydu? Dur dur atma.
Ben koydum hepsini. Hadi Rüzgar kurtar beni.
Oho Aref'cim sen merak etme ya, bunlar bana bir şey yapamaz ki. Ne oldu lan, ne bakıyorsun? Vallahi sıkarım kafana, artistlik yapma bana. Dur silah değiştireyim, dur dur. Şunun şununla döveyim şimdi, gel buraya gel gel. Ne oldu, ne bakıyorsun bana oğlum, lan senin kafanı kırarım, gelsene hadi. Al lan sana. Sen ne bakıyorsun asıl?
<laughs> Bu delirmiş.
Beni siz delirttiniz oğlum, siz delirttiniz. Şu silahları da alalım, ben size şimdi yapacağım biliyorum. Beni var ya siz delirttiniz lan, siz delirttiniz, delirttiniz lan beni.
Aa, dur yapma dur, gel buraya gel, bastonu kafanı yiyeceksin gel.
Aa şuna bak, bana yaklaşıyor, bana. Ulan ben senin şimdi var ya, ne oldu ne oldu, yaklaşsana yine, yaklaşsana. Ne oldu, yaklaşamıyoruz işte. Hoppa bu da gitti. Sırada bu var, senin var ya tekleyeceğim şimdi, al ulan sana. Gel gel yaklaş yaklaş. Al ulan sana, senin de işin bitti. Aref abi gidiyoruz buradan, hazır mısın?
Hazırım, hadi bas şu düğmeye bas.
Tamam tamam basıyorum şimdi. Şuraya basıp geri döneceğiz şimdi. 1, 2, 3 ve bastım.
Hüsamettin kardeşim geliyorum. Buradan nasıl geçeceğim ha? Oh, ne oluyor lan? Ok atmaya başladılar. Şunlara bak. Alın ulan oklarınızı. İstemiyorum sizin okunuzu falan. Ulan nasıl geçeceğim ben buradan? Hüsamettin kardeşim geliyorum. Zıplayarak geçmem lazım. Aa, vuruluyorum. Oh, oh be kurtuldum. Bu elmas zırh olmasa ben ne yapacaktım bugün ya? Hüsamettin kardeşim içeride misin?
İçerideyim, aç kapıyı aç.
Açacağım ama açılmıyor ki. Şifre var, açılmıyor. Şifre ne? Bir şifreyi biliyor musun?
Abi saçmalama, bilsem kendim açıp çıkarım zaten.
Doğru diyorsun. Aa, şifre burada kitaplardan birinde olabilir. Bakalım şunun içinde ne var? Yok. Hiçbir şey yok bunun içinde. Bunun içinde ne var? Bunun içinde de hiçbir şey yok. Of of. Ha? Burada parlayan bir kitap var. Kesin bunun içinde şifre. Gel bakalım buraya. Bakalım kapının şifresi 4965. Tamam tamam, buldum şifreyi, buldum. Açıyorum kardeşim, açıyorum. 40 9 65. Tamam işte açıldı kardeşim, geldim.
Abicim kurtulduk mu, kurtulduk mu?
Kurtulduk kurtulduk, merak etme kurtulduk. Aa, burada ödüller de varmış bakalım. Oo, şu elmaslara bak, al hepsini al, şunları da al. Of of, zırhlara bak, şunun hepsini alacağım hepsini. Şunları alalım şöyle hemen kasaya. Baldi'ye hiçbirini vermeyeceğim, hepsi benim oldu bunların. Kardeşim hazır mısın, gidelim şimdi.
Gidelim abi gidelim, bas şu düğmeye bas, kaç gündür buradayım ben ya.
O zaman hazırsan 3, 2, 1 ve bastım. Hop geldik işte, biz de geldik.
Aha neredesiniz oğlum, biz sizden önce geldik.
Kimlerle savaştım bir görsen konuşamazdım böyle.
Sağ olun çocuklar, kurtardınız bizi.
Biz de Aref'le beraber gidip o korkunç büyücünün işini bitireceğiz.
Ona neler yapacağım neler.
Oh be arkadaşlar, vallahi sizin sayenizde kurtulduk buradan da.
Evet ya, hepinize teşekkür ederiz, soruları bildiniz, bize destek oldunuz.
Merak etmeyin, bize yardım eden herkese yorumlarda kalp atacağım hepsine.
Ben de atacağım, ben de. O bebek Tepegözler, onun da kafasını kıracağım, sattı bizi.
Sözde bir de beraber girecektik.
Neyse arkadaşlar, o zaman herkes videoyu like atıp kanala abone olduğuna göre videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.